Vallahi şiştim ha. Ne kadar uzun sürüyormuş bu kıl tüyü işler böyle ya.
Zamanında Ilgaz Bey'in olay yerine ziyaretine engel olsaydınız, şimdi burada bu sonuçların peşine düşmezdik Eren Bey. Ayıkla şimdi pirincin taşını toprağını. Gerçi kime diyorum ki? Sen söyle, sen işit Metin. Ya o insan bir engel olur Eren ya. Bir dur der. Sana da aferin yani. Aynı naneleri yiyorsunuz. Ondan sonra da yok öyle oldu, yok böyle oldu.
Ya amirim gitti. Ilgaz gitti. Ama sadece baktı. Başka bir şey değil. Başka türlüsü aklımıza gelmez.
Tabii. Benim de zaten aklıma gelmezdi savcılığı bırakıp avukatlık yapacağı.
Ya etme kurban olayım. O başka bu başka amirim ya.
Aynı bunun laciverti. Ne yapıyorsa Ceylin için yapıyor. Onu kurtarmak için. Gerisi umurunda değil. Yansın dünya.
Yok vallahi amirim bak ben buna şerh koyarım ha. Ilgaz bu ya. Olur mu öyle şey? Ha bu Göksu da acemi ha. Vallahi billahi ya. Bir saattir çıkamadı işin içinden ya. Bak çıksın sonuç göreceksin. Ilgaz'la hiçbir alakası yok. Göreceğiz amirim.
Göreceğiz bakalım, göreceğiz.
Ya velev ki kumpas. Ama yani bu ortaya çıkıncaya kadar başımıza ne işler açılacak biliyorsun Ilgaz. Bunun neye sebep olacağını.
Soruşturma açılacak sana.
Ha onu geç, o zaten çoktan açıldı bile. Yekta çoktan öğrendi olay yerine gittiğini. Gitti, şikayette bulundu. Savcı da soruşturma iznini almış, soruşturma dosyasını başlatmış, incelemeyi de başlatmış. Bu olay yerindeki polisleri de ifadeye çağırmış, gelip ifade versinler diye.
Benim bundan niye haberim yok?
Sen tutukluydun o sırada. Öfkeni anlıyorum. Beni gözettiğin, kolladığın için sağ ol. Evet gittim ama iki tane polis şahit elimi hiçbir şeye sürmedim. Takipsizlik verilecek, kapanacak.
Kapanacak. Bu rapor sana bir şey ifade etmiyor sanırım.
Etmiyor. Çünkü ne eldivene ne de başka herhangi bir şey elimi sürmedim. Burada odaklanmamız gereken konu ben değilim Ceylin. Yekta öğrendiği an üçüncü kişi şüphesini kaldırtmak için saldıracak. Tutuksuz yargılamaya itiraz edecek, anında tutuklu yargılama talep edecek. Söz konusu Ceylin.
Onu ben de biliyorum. Da ben mi çevirdim Arap saçına soruşturmayı ya? Karı koca sağlı sollu bana geliyorsunuz.
Yani öyle arada, öyle sıkıntıda bırakıyorsunuz ki beni. Elimi kolumu bağlıyorsunuz ya. Eşi delil değiştiriyor diyecekler. Karısı dışarıda serbest diyecekler. Aa, dosya tehlikede, hemen Ceylin Hanım'ı alalım yeniden içeriye. Ya Allah aşkına, Allah aşkına kendini benim yerime koy. Mevcut delillerle böyle bir talepte bulunulsa ne yaparsın? Direkt yollarsın sulh cezaya, yanlış mıyım Ilgaz?
Emin değilsen, incelemen daha bitmediyse bekle. Savcı olarak bu hakkın.
Sağ ol ya. Mesleğin 12. yılında iş öğreniyorum sayende. Onu ben de biliyorum. Bu bende kalacak. Sonuç tekrar çıkana kadar da kimse bilmeyecek. Dua edelim de bir hata bir şey olsun. Ben şimdi Eren'in yanına gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Ben de.
Evet. Herkes ne yapacağını biliyor değil mi? Bu bir süreliğine son bir araya gelişimiz arkadaşlar. Sen tamamsın değil mi? Yok bir sıkıntı. Dediklerimizi unutma.
Tamam.
Serdar.
Heh.
Eminiz değil mi bak? Risk falan yok.
Ya kardeşim sen kankana güven. Ayıp ediyorsun. Hadi kızlar görelim sizi bakalım.
Telefonuna bakarak ol.
Tamam tamam.
Hadi çav.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Dikkat edin.
Hadi bakalım. Sen gelmiyor musun?
Yok benim az işim var, sen git.
İyi tamam hadi.